Let the darkness take control.
Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz Baylanbu. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz, saatiniz yerindedir tüm severlerim dostlarım. Bugün sizlerle beraber videonun başında izlemiş olduğunuz el üstünde set değişimini nasıl yapılacağıyla ilgili bir eğitici bir içerik hazırlamak istedim. Bu içeriği yaptıktan sonra arkadaşlar, öğrendikten sonra daha doğrusu TikTok üzerinde çok fazla para kazananlar var. Yani örnek veriyorum, el üstünde set değişimi yapıp 500 lira, 200 lira, 300 lira gibi fiyatlarla para kazananlar var. Tabii bunu siz de makul bir fiyata da yapabilirsiniz. Sonuçta bir emektir bu. Her emeğin bir karşılığı da vardır. Bu videoda tamamıyla bunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce tabii ki de bize yardımcı olacak materyaller de mevcut. Bu materyalleri ele alacak olursak da ilk başta bir adet müzik lazım. Tabii YouTube içerisinde olacağı için bu video no copyright, yani telifsiz bir müzik olması lazım. Ben Yukon Brian'ın Kontrol şarkısını ele aldım. Hemen onu da size göstermem gerekirse ufak bir dinleteyim size şarkıyı.
Just an
Müzik hemen hemen buralardan başlayacak.
Let the darkness take control.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şarkımız hemen hemen 16 vuruşluk, yani 8 8 16 vuruşluk bir müzik. Yani toplamda bize 16 tane set değişimli bir video lazım. Bunun için zaten hemen oyunumuza geri dönelim. Normal şartlarda biliyorsunuz hesabım banlı olmasaydı size çok güzel setlere değişim yapabilirdim. Ah, ah PUBG Mobile, ah yaktın beni. Neyse. Benim için yakın arkadaşlar. Şimdi set değişimi için arkadaşlar hemen ben facecam'imi ekranın sağ alt köşesine alıyorum. Önceden belirlemiş olduğum bir tane de güzel bir emoji var. Bu emoji sezon 17'nin emojisi. Şöyle bir emoji. Gayet hoş ve güzel bir emoji. Bu emojiyle bütün setleri değiştireceğiz. Yani bu müzikle beraber bütün setler bu emoji ile birlikte değişecek. Onun için ilk etapta hemen bu ilk emojimizi ilk setimizle beraber yapalım. Bu setten başlayalım mesela. Kafasını da çıkaralım bunun. Kafasını çıkarmayalım. <laughs> Gayet kötüymüş bu arada. Şimdi sete gelecek olursak setimizi taktık. Dansımızı yapalım. Gayet güzel bir emoji bu arada. Evet, dansı bitirdi arkadaşlar. Bu şekilde 16 tane setin değişimini çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ben videonun bu kısımlarını hızlandırayım. Set değişiminin tamamını bu şekilde yapacağız. Yani toplamda 16 tane setin değişimini tek bir emoji üzerinde yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde ben videoyu bu taraflarını hızlandıracağım. Siz de o kısma geçerken ufak bir like atarsanız ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. O zaman let's go.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
Evet sevgili dostlar, 15 adet set değişimimizi tek bir emoji üzerinde sağladık. Bundan sonraki adımlar ise arkadaşlar After Effects aracılığıyla set değişimlerini sağlayıp aynı zamanda elimizin üstüne getirmek. Tabii ki de burada After Effects kullanmayı bilmeyen kardeşlerimiz için YouTube üzerinde birçok eğitici ve öğretici videolar var. Onur Naci Öztürk'ü kesinlikle öneririm. Hem Premiere Pro, After Effects ya da Adobe Creative Cloud ile ilgili birçok eğitim videoları mevcut. Hem oradan dosya argümanlarınızı indirebilirsiniz hem de öğrenmek açısından çok çok iyi bir içerikleri de sağlıyor kendisi. Buradan kendisine selam olsun. Ben de birçok videolarını izledim. Aynı zamanda Spunkram forumuna da üyeyim. Diyerekten hemen şöyle F11'e basıyorum ve oyunumu aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Bundan sonraki adımım After Effects'i açmak olacak. After Effects'e giriyorum hemen arkadaşlar. After Effects'i ilk karşılama ekranı bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bundan sonraki yapmamız gereken adım hemen New Composition, yani yeni bir kompozisyon oluşturmak. Yeni kompozisyona bastıktan sonra hemen buraya set değişim adını verelim. Ardından buraya yükseklik ve genişlik ibarelerini göreceksiniz burada. Buraya yazmanız gereken kısım 1920 1080 değil, tam tersi. Bu bir TikTok videosu olacağı için arkadaşlar 1080'e 1920 çözünürlüğünde bir içerik oluşturacağız. Yani buraya bir kompozisyon oluşturacağız. Ardından 60 FPS yapacağız. Resolution'ı değiştirebilirsiniz, fark etmez. Buraya da bir 40 saniyelik bir kompozisyon oluşturmak istiyorum ben. 44 saniye fark etmez. Ardından OK diyorum ve kompozisyonum açılıyor. Şöyle geriye doğru çekelim. Şimdi bundan sonraki yapmamız gereken adım kaydettiğimiz o 15 adet set değişimini buraya sürüklemek arkadaşlar. Hemen şuradan tutup sürükleyeyim dosyamı. Şimdi buraya geldi. Buradan tutup Shift'e basılı tutarak arkadaşlar sol taraftan şöyle çektiriyorum. Aynen. Videomun üzerine iki kez tıklıyorum. Tam ilk set değişiminin başladığı ana çekiyorum arkadaşlar. Şöyle ilk set değişimini nerede başlamış hemen bakalım. Aynen şu taraflarda bir yerlerde. Sağ tarafta preview kısmından kare kare geriye gelebilirsiniz. Şöyle hemen ilerleteyim. Biraz daha geri geleyim. Şurası tam ideal arkadaşlar. Şimdi buradan şu sol parantez gibi görünen şeye basıyorum arkadaşlar. Bu nedir? Bir point koyuyorsunuz. Ondan sonraki kısmı kesiyor. Yani ondan sonraki, pardon, da ondan önceki kısmı kesiyor. Videonun tamamı benim burada kesme işaretini koyduğum andan itibaren başlıyor. Bu işareti koydum. Ardından sol üst köşeden kompozisyona geldim ve şöyle kompozisyonun tam böyle bu şekilde kalacak şekilde ayarını elde ettim. Bundan sonraki adımlar şöyle bu seti değiştirdi, bitirdi. Hemen buraya bir CTRL Shift D koyuyorum. Ardından diğer setin değişimine giriyorum. Bunu da aynı şekilde ayarlarını sağlıyorum. Tamamdır. Şimdi bundan sonra yine aynı şekilde parantezi koyuyorum arkadaşlar sol tarafa. Videomu tamamen bundan sonraki kısımdan itibaren oynatılmasını istiyorum. Ve bu şekilde toplamda 15 seti buna göre ayarlıyorum dostlar. Ben buraları hızlandırıyorum. Siz de aynı şekilde bu adımları izleyerek sağlayabilirsiniz 15 setin değişimini.
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
I want that body, baby, show me.
Evet dostlar, yaklaşık 15 adet set değişimimizi tamamladık. Bunların hepsinin senkron olması açısından başlangıç noktasına hepsini aynı anda başlayacak şekilde yaptık. Yani örnek verecek olursak mesela şöyle yaptım. Mesela şöyle kapattım. Kapattım. Her kapatışımda mesela aynı anda senkron olarak devam ediyor. Bunları başlangıç noktası çizgisine, yani şu timeline çizgisinde en başa çizgiyi getirip tüm setleri aynı anda tek bir çizgi haline getirirseniz aynı anda senkron olarak başlar arkadaşlar. Şimdi gelelim müziğimizi almaya. Buradan müziğimizi atalım hemen yan taraftan. Yan ekranımızda nerede müziğimiz? Müziğimizi atalım arkadaşlar buraya. Buna bir rename vermek istiyorum. Müzik diyelim. Bunun rengini kırmızı yapalım. Bunu en alta çekelim. Şimdi müziğimizi dinleyelim. Na dediği yerden alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle timeline çizgisini biraz daha küçülteyim. Aynen. Şuralar iyi gibi. Şuradan kesim sağlayayım. Gayet güzel. İlk seti burada yapıyor. Tamam. İlk çizgimi buraya koyuyorum arkadaşlar. İlk seti tam bu noktada değiştirecek. Yani bunu çekiyorum tam bu noktaya. Şöyle yakınlaştırabilirsiniz. İlk setin değişimini burada yapıyor. Hemen ikinci sete gelelim. Aynen. İkinci seti gelelim şuraya. Pardon, üçüncü seti daha doğrusu. Tam bu timeline çizgisinin üzerine getirelim. Ya şöyle şuraya marker koyarak da devam edebilirsiniz ama böyle çalışmak daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Premiere Pro'da daha kolay ama zaten hemen hemen hepsinin vuruşları aynıdır. Burada iki vuruş varmış. Ben tek vuruş olduğunu sanıyordum. Tam şurada vuruş daha var. Aynen. Şimdi ilk çizgimi tekrar buraya getireceğim arkadaşlar. Şimdi devamında hatta şöyle yapalım. Aynen, hiç bozmadan şöyle. Çok güzel. Şimdi şöyle getirelim bakalım. Aynı şekilde şöyle göz kararıyla yine koyuyorum. Böyle böyle ilerleye ilerleye gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde müziğin ritmine göre arkadaşlar setlerin tam vuruş noktalarına set değişimlerini koyabilirsiniz. Yani şöyle kapatacak olursak üst tarafları, gözleri şöyle. Pardon. Üst tarafta gözler de açıkmış, görmedim. Bu şekilde devam edecek yani anlayacağınız. Siz de bu şekilde setleri tam timeline çizgisinde müziğin vuruşuna göre tam değişim noktalarına kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben devam ediyorum. Tam müziğin o set değişimindeki yerine gelene kadarki kısma bu şekilde devam edeceğim. Hızlandıracağım yine videoyu burayı. Siz de tam bu şekilde yaparak bu kısımları elde edebilirsiniz. Farklı bir müzik de koyabilirsiniz. Tamamıyla bu müzik kulağınıza bağlı bir şekilde ilerleyecek. Yani müzik kulağınız nasılsa ona göre hemen hızlı bir şekilde tak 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 koyabilirsiniz. Tabii ki de bu kolay bir işlem var. Burada şurada sol tarafta görmüş olduğunuz, tabii siz göremiyorsunuz elbette kameradan dolayı. Şöyle alayım kamerayı şu tarafa. Şimdi şurada marker var arkadaşlar. Bu markerla mesela örnek veriyorum, müziğin vuruş noktalarına girip şuraya bir marker, buraya bir marker. Bu şekilde marker koya koya mesela tam vuruş noktalarına aynı şekilde koyabilirsiniz. Hemen ben buralara da hızlandırıyorum.
Fucking fight back.
Evet dostlar, şu an 15 adet set değişimimizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bundan sonraki adımımızı ufak bir size bir trailer olması açısından izletiyorum. Hemen ufak bir şekilde.
Let the darkness take control.
Şu an gayet iyi. Şimdi bunları yapmamız gereken adım komple CTRL Island hepsini seçiyorum. Müzik hariç. Müziği CTRL ile tekrar CTRL'ye basılı tutarak mouse'un sol kliğiyle iptal ediyorum seçimini. Ardından şuraya görmüş olduğunuz gibi timeline'a sağ tıklayıp pre-compose diyorum ve şu iki tikinde işaretli olduğundan emin olup OK diyorum. Buna diyorum ki hemen buna bir rename verelim. İlk set değişim adını veriyorum buna. Rengini de bunun mavi yapalım. Şimdi tekrar izleyelim bakalım.
Let the darkness take control.
Şimdi sevgili dostlar, soracak olursanız neden bu işlemi yaptık, pre-compose işlemini yaptık diye soracak olursanız hem düzenli bir çalışma elde etmek açısından hem de videoları tek bir kompozisyon içerisinde birleştirmek adına pre-compose'u yaptık. Bundan sonraki adım son anda, yani şarkının patlama esnasında karakterimizin parçalanma efektini yaratmak. Bunun için tam bu noktada karakterimiz dururken şurada karakteri fotoğrafını çekeceğiz. Yani burada görmüş olduğunuz gibi şurada bir fotoğraf aracı olması lazım. Evet, buraya basıyorum. Fotoğrafı çekti. Ardından Composition'a basıyorum. Save from As'tan File'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada PSD dosyası olarak geldi. Ben bunu renderlıyorum. Masa üstüne renderını aldı. Şimdi bunu Photoshop aracılığıyla açacağım. Normal şartlarda Photoshop 2021 kullanıyorum ama CS6 daha kullanışlı geliyor bu noktada bana. Tabii ki de bunun birden çok fotoğraf karesini alma yöntemi de var arkadaşlar. Yani gelip buradan ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Ya da şöyle ekran alıntısı seçip şu şekilde fotoğrafı da seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben Photoshop üzerinden çalışacağım için direkt PSD olarak çıkışını sağladım. Ardından CS6'yı açıyorum Photoshop'un. Fotoğrafım geldi. Şöyle bir CTRL A diyorum. CTRL C diyorum. Tekrardan 1080'e 1920'lik bir çalışma oluşturuyorum. Şimdi bunu getirip buraya kopyalıyorum. Bunu kopyalamamın amacı arka planı tamamen transparan yapmak. Şimdi brush'ımı alıyorum. Şöyle silmeye başlıyorum. Buraları yine hızlandıracağım arkadaşlar ben. Normalde nesne seçme aracılığıyla da seçebiliriz bunu. Fakat daha doğru sonuç elde etmek açısından silgiyle silmek, el yordamıyla yapmak bana daha hoş geliyor. Zor olanı seviyorum nedense, bilmiyorum. Hemen ben buraları da hızlandırıyorum.
Cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back.
Evet dostlar, şimdi karakterimizi güzel bir şekilde transparan olacak şekilde arkasını seçtik. Yani ufak tefek böyle kalıntılar kalmış olabilir. Önemli değil. Şimdi aynı şekilde CTRL A diyorum. Farklı kaydet diyorum. Şöyle bunu PNG olarak kaydediyorum. Arka tarafın transparan olmasını istiyorsanız kesinlikle PNG bir görüntü elde etmeniz lazım. Yani PNG uzantılı bir fotoğraf kaydetmeniz lazım. Buna da parçalanacak foto yazıyorum. Ya da siz ne yazmak isterseniz. Şimdi bunu sağladık. After Effects'e sürükleyemiyorum. Neden? Çünkü buraya sürüklemem lazım.
Şöyle tutuyorum tekrar. Sürüklüyorum. Şimdi tam bu noktaya geleceği için fotoğrafı tam bu noktaya getiriyorum. Güzel oldu. Şimdi ikinci kısımsa arkadaşlar fotoğrafı arka tarafını düz bir şekilde, yani karakterin olmadığı bir anı yakalamak. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Çok basit bir yöntem var. Hemen şöyle karakterin üzerinden kıyafeti çıkarayım. Bir tane dans vardı. O havaya uçan kaçan bir, nerede o arkadaş? Şuydu galiba. Aynen. Şimdi bunu tam yukarıdayken alıyorum. Bir de aşağıdayken alacağım. Yani az buçuk olsun anlamışsınızdır olayı. Şimdi hemen gelip Paint'i açalım ya da Photoshop'a direkt buradan da yeni buraya 1920 1080'lik bir görüntü oluşturuyorum yine. Gördüğünüz gibi üst alt tarafı boş kaldı. Aynı şekilde tam aşağı geldiği anda da fotoğrafı tekrar ekran görüntüsü alacağım. Görüntüyü aldım. Tekrar yapıştırıyorum şimdi. İki fotoğrafı üst üste gelecek şekilde arka planı yok edeceğim şimdi. Ufak tefek zımbırtılar kalmış olabilir. Orayı da şöyle katmanlardan halledelim. Öyle herhangi bir sıkıntı yok gibi sanki. Şöyle mis gibi oldu. Arka planımızı da yok ettik. Şimdi bunu yapmamız gereken adım yine aynı şekilde PNG olarak kaydediyoruz. Boş arka plan fotoğrafı sürükleyelim. Şimdi az önceki fotoğrafın transformuna bakarak ya da videoların transformuna bakarak şöyle içine giriyorum. Bir tanesinin scale'ini artı shift'e basıp position'ını her ikisini de kopyalıyorum şöyle. Ardından fotoğrafın üzerine gelip CTRL V diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam fotoğrafın gelecek olduğu noktaya şöyle getiriyorum. Fotoğrafı da bunun üstüne çekerek sürüklüyorum. Ne olmuş oldu? Karakter düz bir şekilde kaldı. Fotoğraf da arka planda yok olacak. Yani tamamıyla bu şekilde ilerleyecek. Bundan sonraki adım ise arkadaşlar piksel poly efektini vereceğiz. Piksel poly efekti parçalama efektini sağlıyor. Hemen onu da size göstereyim. Sağ taraftan efektler kısmından piksel poly yazarak efekti bulabilirsiniz. Ardından tutup fotoğrafın üzerine sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğraf zaten burada kırılmasını sağladı. Tabii ben bu şekilde cam gibi kırılma efekti istemiyorum. Biraz daha parçalama efekti istiyorum. Onun için de sol taraftan ayarları değiştirebilirsiniz. Öncelikle tam parçalanma noktasını bulalım. Şöyle ufak tefek ayarları değiştirebilirsiniz şöyle. Farklı şekilde dağılmalar, böyle random dağılma oranı, gravity oranı aşağı doğru çekmesi istiyorsanız. Ben zaten onu yapacağım şimdi. Bu gücü fotoğrafa, yani parçalama gücünü buradan elde edebiliyorsunuz. Ben biraz daha şöyle taneciklerin fazla olmasını istiyorum. Ben şöyle hafiften gayet bence biraz daha tanecikleri büyütebilirim. Biraz daha random dağılsın. Etki noktasını değiştirebilirsiniz. Yani şu force center'ı mesela tam yukarı alırsam gücü oradan veriyor. Yani parçalama efektini oradan başlatıyor. Şöyle biraz daha aşağıya verebilirim ama gerek duymuyorum. Gayet mantıklı geldi. Aslında bunu daha güzel bir Thanos efekti dediğimiz bir efekt var. O efekti de elde edebilirsiniz. Fakat bu daha basit bir yol. Tamamıyla bu kendi kişisel yaptığınız ayarlara bağlı olarak da bunu kişiselleştirebilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tamamıyla zaten daha yavaş bir şekilde parçalamasını da sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum mesela nasıldır bu? İlk başladığı andan itibaren buraya bir sol tarafına bir keyframe koyarım. Daha doğrusu konuşamadım. Keyframe koyduktan sonra bu parçalama efektini bu noktaya geldiği zaman biraz daha böyle noktalanmış hale de getirebilirim. Yüklesin. Hatta ben bunu çeyrek görüntü modunda yapayım. Gördüğünüz gibi çok fazla dağılıyor. Yani bu da fotoğrafta sıkıntı yaratabilir. Yani beni hoş gözükmüyor açıkçası. Onun için bunu bence gayet güzel oldu. Biraz daha böyle renk farkı görüyorum. Bu renk farkını kapatmak için de buraya bir saturation atacağım. Alt fotoğrafa satürasyon atıp satürasyonu biraz şöyle arttırmayı planlıyorum. Böyle iyi gibi. Bence gayet hoş oldu. Tamamdır. Bundan sonraki adım tamamıyla buradan telefon aracılığıyla videoyu geri doğru çekip elimizin üstüne karakteri koymak arkadaşlar. Bu tamamıyla basit bir işlem. Onu zaten yani sadece biraz şeyini ayarlamanız lazım. Timingini iyi ayarlamanız lazım. Hemen onu da ben çekeyim. Benim telefonum bu arada şu anki webcam olarak kullandığım kamera. Onun için kamerayı hemen 2 dakikalığına iptal edip o videoyu da hazırlayıp hemen zaten buraya hazır bir şekilde koyacağım. Geliyorum. Evet dostlar, şimdi hızlı bir şekilde parçalama efektinden sonra elimin üstüne gelecek olan karakter için ufak bir video hazırladım. Onu hemen masa üstünden tutup sürükleyeyim izninizle. Bulamadım, bulamadım, bulamadım. Ben niye bir şey bulamıyorum şu masa üstüne koyduğum ya? Tamamdır. Buldum. Videoyu sürükleyelim. Videomuz geldi. Şimdi tam böyle parçalama efektinin olduğu noktadan itibaren arkadaşlar şurada parçalanıyor. Videoyu tam o noktaya doğru sürükleyeceğim şimdi. Bu noktada şöyle keseyim. Ufak tefek işlemler var. Bakalım tekrardan şimdi. Sanki biraz fazla hızlı gibi iş geliyor. Tabi buralar biraz daha şey olacak arkadaşlar. Nasıl nitelendirmek gerekirse ufak tefek detaylarla, shake'lerle, efektlerle, VST pluginlerle koyduğumuz efektlerle daha böyle güzel geçişler elde edeceğiz. Onun için hatta ben tam şu noktaya bir tane motion blur koymak istiyorum. Çünkü orada bir sallantı efekti olduğu için. Şimdi tam şu noktada da elim sabit durduğu andan itibaren arkadaşlar görüntüyü tam şurada donduracağım. Yani dondurmak istediğim görüntü sabit bir şekilde görüntü bu şekilde devam edecek. Bunu yapmak için de kesme işleminin ardından CTRL Shift D işleminin ardından, hatta şöyle göstereyim. Ctrl Shift D tuşuna bastığımızda videoyu o timeline çizgisinden itibaren kesiyor. Ardından sağ tıklayıp time diyorum ve freeze time diyorum. Şimdi görüntüyü durdurdu. Dondurdu daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Bence gayet hoş ve güzel bir görüntü elde ettik.
Şimdi bundan sonraki adımsa arkadaşlar tekrar karakterimizin en baştan, yani şu setleri değişimi yaptığı andan itibaren tekrar aynı görüntüyü elde etmek. Bunun için tekrar Ctrl D butonuna basıyorum. Yani CTRL-C, CTRL-V işlemi de yapabilirsiniz. Bundan sonraki adımlarda en üstte sürüklüyorum. Elimin üstünde karakterim devam edeceği için arkadaşlar karakterin arka planını komple yok edeceğiz. Tabii ki de bu yok etme işlemi biraz uzun sürecek bir işlem. Bunun için burada bir tool'umuz var bizim. Rotobrush Tool diye geçiyor. Rotobrush Tool ile görüntüyü seçtiğimiz alanın dışındaki kalan yerleri komple transparan hale getiriyor. Yani bu ne demek oluyor? Elimizin üstünde sadece karakterimiz oynayacak anlamına geliyor. Bu işlemi yapmak için arkadaşlar görüntünün üzerine bir kez tıklıyorum. Daha doğrusu bizim videolarımızın bulunmuş olduğu pre-compose yaptığımız kompozisyon üzerine tıklıyorum. Ardından tek tek bütün videolara bu işlemi uygulayacağım. Hemen bakalım şimdi. İlk videomuz tamamen buradaymış. Hemen burada bir Ctrl D yapıyorum. Ardından şuradaki işlemi, yani karakterimizin bu esnadaki gelen kısma iki kez tıklıyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir ekran açıldı. Bu ekrandayken arkadaşlar Resolution, yani bizim görüntü kalitemizi full'e çekmemiz lazım. Görüntü kalitesini iyileştirmemiz için buradan View'a basıyorum. View'a bastıktan sonra Resolution'dan full'e çekiyorum arkadaşlar. Görüntü kalitesini arttırdık. Şimdi Rotobrush tool'umuzun üstüne bir kez tıklıyoruz ve ardından karakterimizi şöyle bir seçiyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakteri seçti. Bundan sonraki kısımlar tamamen şöyle şöyle şöyle. Tabi bu timeline çizgisini en başa getirmenizi öneririm. Şöyle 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 karakteri seçiyorum arkadaşlar. Zaten gerekli kısımları, pardon, fazlalık kısımları sileceğiz. Karakterin olduğu kısım şöyle seçiyorum. Seçmeye devam ediyorum. Kafasının olduğu kısımları da seçelim. Şöyle bir görüntü şu anda yeterli. Şimdi şurayı almamış. Burayı aldırmamız lazım. Çünkü arka taraf beyaz olduğu için tam yakalayamıyor. Şurayı şöyle. Şimdi bu kısma gelecek olsak da arkadaşlar mesela şu koltuk altı, ellerin olduğu hizalar falan, bunlar içeride kaldı. Bunları yok etmek için de arkadaşlar yakınlaştırma işleminin ardından alt tuşuna basılı tutarak, yani normal şartta yeşilleniyor ya bak şu görmüş olduğunuz Rotobrush Tool. Alta bastığınız zaman da silmek, yani görüntüdeki arka, yani eklemiş olduğunuz görüntünün de tam tersini yapmanızı sağlıyor. Yani bu ne demek oluyor? Mesela yeşilde aldım diyelim, kırmızıyla da silebiliyorum tekrar. Bu şekilde işleme devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk kısmı başarılı bir şekilde elde ettik. Bundan sonraki adım arkadaşlar frame frame, yani kare kare ilerleyerek bu görüntüyü tam bu noktaya kadarki kısma getirene kadar, daha doğrusu görüntüyü o kısma kadar yine bu şekilde seçmek. Bunun için yapmış olduğumuz işlem yine timeline çizgisini başa aldık. Şimdi sağ tarafta <coughs> özür dilerim pardon. Görmüş olduğunuz preview kısmından bir frame ilerliyorum ileriye. Gördüğünüz gibi bakın kendi otomatik olarak zaten algoritmasında, programın algoritmasında seçim sağladı. Ekstra farklılıklar gösterebilir. Onun için böyle kendimiz el yordamıyla yine değişiklik sağlayabiliyoruz. Yine bir frame daha ilerleyeceğim. Yine tam şu nokta kalmış biraz daha. Beyaz olduğu için o da. Valla orası kalsın olur ya. Çok da göze batan bir şey de şimdi yarım saat onun için uğraşamam. Tekrar bir frame daha ilerliyorum. Bu şekilde alıyorum tekrar. Bir frame daha ilerliyorum.
Burayı yine alıyorum. Bir frame daha ilerliyorum. Buraları tekrar alıyorum şöyle göz kararıyla. Beyaz tonları yakalanamadığı için o kısmı sürekli aynı şekilde ilerletmem lazım. Bu şekilde arkadaşlar o tam çizgi noktasına gelene kadarki kısımda ilerletmeniz lazım. Yani şu son çizgiye kadar ilerletmeniz lazım. Burada sözü bahsi geçen konulardan birisi de arkadaşlar mümkün mertebe videolarınızı 60 FPS'te almanız. Yani FPS'i düşük olan görüntülerde Rotobrush tam verimli çalışmıyor. İkinci kısımsa burada size uyarılar verebilir. Dediğim gibi arkadaşlar görüntü kalitesini full'e çekerseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı şekilde frame frame ilerliyorum. Ben yine buraları hızlandıracağım. Evet sevgili dostlar, Rotobrush ayarımız tamamlandı. Rotobrush ayarımızı yaptıktan sonra artık arka plandan kurtulduk. Sadece karakterimiz var. Elimizin üstüne kalacak şekilde ayarladık. Bundan sonraki adımlar tamamıyla arkadaşlar sizin zevkinize göre yapacağınız değişikliklere bağlı. Örnek veriyorum, ben burada zaten Quarter seçtim. Şimdi burada full'e çekersem render sıkıntısı yaşayacağım. Quarter'da biraz görüntü bozuk olabilir. Full'e çekince görüntü düzelecektir. Hemen şimdi baştan alalım ve oynatalım. Bakalım nasıl olmuş.
Let the darkness take control.
Şimdi şuradaki görüntülerin bozulmasının nedenlerinden birisi arkadaşlar dediğim gibi Quarter görüntü kalitesinde olduğu için ben bunu full'e çekersem zaten otomatikman görüntü daha net ve daha güzel olacak. Şimdi burada ufak tefek ayarlar kaldı. Ufak tefek ayarlarımızdan da kastımız arkadaşlar, ben bu karakterin etrafına Saber efekti atmak istiyorum. Saber efektini atmak için de arkadaşlar hemen buradan zaten Saber plugin'i bilgisayarda kurulu olması lazım. Hemen buradan kompozisyonun içine giriyorum. Kompozisyonun içine girdikten sonra arkadaşlar hemen mesela şunun üzerine sağ tıklıyorum. Buradan Layer'dan Auto Trace'i seçiyorum. Auto Trace'i seçtikten sonra arkadaşlar bu işlemin gelmesini bekleyeceğiz şimdi. Ardından okeyliyorum arkadaşlar. Auto Trace işlemi bitti arkadaşlar. Auto Trace işlemi biraz uzun sürebiliyor. Bunu dikkate alarak yapın bu işlemi. Auto Trace işlemi kestiğimiz, daha doğrusu background'unu sildiğimiz karakterlerimizin şu anki setlerin etrafına birer nokta koyarak onlara bir maskeleme oluşturuyor. Bu maskeleme sonucunda Saber efekti koyuyoruz. Saber efekti zaten çoğunuz biliyordur. Böyle elektrikli, ateşli, alevli malevli böyle yanları dönerli efekte bir Saber efekti diyoruz. Zaten o tür şeylerin çoğu Saber'dan geliyor. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Böyle hemen hemen şurada bir bug oluştu. O bug'ı açıp kapatmam lazım. Hiç uğraşamam şu anda. Maskeler zaten şu anda bütün videoların üzerine geldi. Buradan tek tek maskeler şimdi gidiyorum alttan. En alt videodan başlayacağım şimdi. Maskeye gidiyorum. Sadece maske bir kalacak şekilde tüm maskeleri siliyoruz. Böyle üste geliyorum. Bunun efektini kapatıyorum. Maske bir kalmış zaten, bunu da silmişim. Bundan da aynı şekilde siliyorum. Bundan da siliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün videolardaki maskeleri sadece mask bir kalacak şekilde siliyoruz.
No captions, attractive reactions, adapting, attacking, commanding the masses. I'm practicing habits. I don't fucking ask bitch. I just fucking grab it. I am never
Şimdi arkadaşlar maskeleri silme işlemimiz bitti. Şu anda elde tüm videolar içerisinde sadece mask 1'i bıraktık. Şimdi bundan sonraki adımımız ne diye soracak olursanız buradaki tüm videoları güzelce bir CTRL A ile kopyalayalım arkadaşlar. Kopyalama işleminin ardından buraya gelip ana kompozisyonumuzun içerisine CTRL V ile yapıştıralım. Bundan sonraki adımımız tekrar bunları precompose hale getireceğiz. Yine sağ tıklıyorum bunlara. Ardından precompose diyorum. Bunları farklı bir kategoride tekrardan kompozisyonunu hallettik. Şimdi buradan tutuyorum. Bunu buraya çekiyorum dostlar. Belki daha kolay yolu vardır. Ben bu yolu izliyorum ama bilmiyorum, yanlış da yapıyor olabilirim. Ama siz de bu yolu izleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kompozisyon geldi. Precompose 4 olarak çıktı bu. Bunun rengini de hemen buna Saber diye adlandıralım. Bunun ismini de green yapalım. Rengini pardon. Şimdi Saber'ın içerisine giriyorum dostlar. En alttaki videonun üzerine sağ tarafta FX Presets kısmına Saber yazıyorum. Saber pluginini kesinlikle kurmanız lazım arkadaşlar, bu efekti kullanmanız için. Sol taraftan Saber'a geliyorum. En alttaki videoya atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir değişik düşük bir şeyler oldu. Burada yapmamız gereken adım ne diye soracak olursanız hemen size söyleyeyim. Saber efektini gördünüz. Customize Core'u aşağıya doğru açıyoruz arkadaşlar. Saber yazan yeri yani Core Type'ı Layer Mask olarak değiştiriyoruz. Ne oldu diye soracak olursanız hemen size göstereyim. Burada Saber efektini attık. Saber efektinin ayarlarını hemen size ufak bir şekilde göstereyim buradan. Kafada karışıklıklar olabilir. Saber efektini sürüklemiştik. İlk başta buradan preset'tan elektriği seçiyorum ben. Elektriği seçmezseniz etrafta şöyle bir bulanıklık oluyor. Onun için elektrik bence en makulü. Elektriği seçtim. Core Type'ı Layer Mask olarak değiştirdim. Ardından Render Settings'e geldim. Render Settings'ten de en alttaki ayarı transparan olarak değiştirdim. Alpha Mode'da Mask Core olarak değiştirdim dostlar. Mask Core'u değiştirdikten sonra böyle bir görüntü elde ettim. Şu an benim bilgisayarım yanıyor, ölüyor şu anda. Onun için hiçbir şey yapamıyorum ama ufak bir oynatıp sağlayabilirim şöyle galiba. Başarabilirsem. Yok, başaramıyorum arkadaşlar. Şöyle ben size oynatayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tek tek bütün videolar içerisinde tek tek uygulayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Quarter modunda biraz görüntüden kayıp verdik ama şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi yapmamız gereken adım bütün bu görmüş olduğunuz buradaki Saber içerisindeki bütün videoların içerisinde Saber'ı atmamız lazım arkadaşlar. Onun için hemen şuradan bu Saber'ın üzerine gelip sol taraftaki Saber'ın CTRL-C ile kopyalıyorum ve diğer bütün hepsinin içerisine yapıştırıyorum dostlar. Bütün yapıştırma işlemimiz bitti. Ben her birinde farklı bir renk olmasını istiyorum. Onun için mesela bunu kırmızı seçtim. Buraya geldiğimde mesela kırmızı olmasını istiyorum. Buraya geldiğimde mesela en sondakinde kırmızı oldu mesela. Güzel bir kırmızı oldu. Elim mikrofona çarptı, kusura bakmayın arkadaşlar. Ondan sonra üstteki videoya geldim mesela, örnek veriyorum. Bu mor olabilir. Şöyle mor olsun mesela. Örnek veriyorum. Farklı farklı renkler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz mesela, örnek veriyorum. Değişik renkler deneyebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin yaratıcılığınıza ve hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben buna sarı vermek istiyorum. Biraz böyle koyu bir sarı. Buna geliyorum mesela, örnek veriyorum. Buna pembe vermek istiyorum. Gibi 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 bir sürü tercihler yapabilirsiniz. Ben buraları hızlı bir şekilde ayarlayayım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar tamamıyla Saber efektlerini geçişlerini sağladım. Şöyle ufak ufak böyle Quarter'da 1/4 görüntü ölçeğinde bakacak olursak da şöyle hemen hemen bakın şöyle göstereyim. Mavi. Zaten videonun başında izlemiş olduğunuz bütün renkler şu anda burada mevcut. Videoyu bu şekilde ben renderını alacağım arkadaşlar. Zaten yapabileceğim her şeyi hemen hemen sağladım. Videonun başında zaten videonun tam halini görmüş olacaksınız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yaklaşık burada gördüğünüzden çok çok fazla bir emek var ve saat zaman farkı var. Bunu da belirtmek isterim. Eğer ki yorumlarda çok fazla talep gelirse arkadaşlar sizlerin içerisinden 5 ya da 6 kişinin bu tarzı elde set değişim videosunu yaparım arkadaşlar. Farklı bir şekilde set değişim de yapabiliriz.
I have a dream,
Kısmet. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yorumlar kısmından 6 kişinin ID'sini alacağım arkadaşlar ve onların hesabını set değişimini ücretsiz bir şekilde yapacağım. Benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz tekrar tekrar söyleyeyim. Like atmayı unutmuyoruz. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında tekrar tekrar belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın efendim. Bay bay.